Yeni bir A bir A iki parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyarak parçamızı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonra bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını kontrol etmek için detaylı olarak, açıklamalı olarak ben sizlere okuyacağım ve anlatacağım. Hadi başlayalım. Rowing in the lake. The family loved to spend their weekends outdoors, enjoying nature and each other's company. One weekend, they decided to go on a family activity of rowing a boat in a nearby lake. They packed a picnic basket and drove to the lake. After they arrived, they rented a rowboat. The lake was calm and peaceful, with crystal clear water reflecting the surrounding trees and the blue sky. The family rowed along the shore, spotting ducks and geese swimming nearby. They even saw a family of swans. After a while, they reached a quiet cove where they stopped to have their picnic. They laughed and talked, sharing stories and jokes. Everyone was enjoying spending time together as a family. Şimdi parçamızı açıklama olarak okuyalım. Rowing in the lake. Lake göl demek. Rowing kürek çekmek. Gölde kürek çekme. The family loved to spend their weekends outdoors, enjoying nature and each other's company. The family, aile, loved to spend, e, harcamayı severlerdi. Spend burada zaman geçirmek anlamında da kullanılabilir. Their weekends yani hafta sonlarını geçirmeyi severlerdi. Outdoors, dış mekanlarda. Enjoying nature and each other's company. Enjoying nature yani doğanın tadını çıkarıyorlardı ve each other's company ve birbirlerinin company eşliği demektir. Birbirlerinin eşliğinin tadını çıkarıyorlardı. Yani aile hafta sonlarını dış mekanlarda e, geçirmeyi seviyorlardı. Hem doğadan hoşlanıyorlardı, hem doğanın tadını çıkarıyorlardı, hem de birbirlerinin işbirliğinin, e, eşliğinin tadını çıkarıyorlardı. One weekend, they decided to go on a family activity of rowing a boat in a nearby lake. One weekend, bir hafta sonu, they decided to go, gitmeye karar verdiler. On a family activity, bir aile aktivitesine gitmeye karar verdiler. Faaliyet neymiş? Rowing a boat, E, şeyle e, botta kürek çekme in a nearby, nearby lake, yani yakındaki bir gölde e, botta kürek çekme bir aile e, çekme şeklinde olan bir aile aktivitesine gitmeye karar verdiler bir hafta sonu. They packed a picnic basket and drove to the lake. They packed, onlar paketlediler, hazırladılar. A picnic basket, bir piknik sepeti hazırladılar. And drove to the lake, ve göle sürdüler. After they arrived, they rented a rowboat. After they arrived, onlar vardıktan sonra, they rented, kiraladılar. A rowboat, bir sandal kiraladılar. The lake was calm and peaceful with crystal clear water reflecting the surrounding trees and the blue sky. The lake, göl, was calm, sakindi, and peaceful ve huzurluydu. With crystal clear water ve e, berrak bir su vardı. E, suyuyla göl huzurluydu diyor. Ve aynı zamanda su reflecting, yani su yansıtıyordu the surrounding, çevreleyen ağaçları, and the blue sky ve e, şeyde mavi gökyüzünü yansıtıyordu diyor. Yani göl sakin ve huzurluydu ve harika bir suyu vardı. Yani daha doğrusu berrak bir suyu vardı. Çevresindeki çevreleyen ağaçları ve mavi gökyüzünü yansıtıyordu su. The family rowed along the shore, spotting ducks and geese swimming nearby. The family, aile, rowed along, e, boyunca, along boyunca, along the shore, kıyı boyunca kürek çektiler. Row, kürek çektiler. Spotting, görüyorlardı. Ducks, ördekleri, and geese ve kazları görüyorlardı. Swimming nearby, yakında yüzen e, kazları ve ördekleri görüyorlardı. They even saw a family of swans. They, onlar, hatta saw, gördüler, bir kuğu ailesini gördüler. After a while, they reached a quiet cove where they stopped to have their picnic. After a while, bir süre sonra, a while bir süre demektir. Bir süre sonra they reached, ulaştılar. A quiet cove, sessiz bir cove, yani sessiz bir koya vardılar. Ulaştılar. Ki o koyda, where burada ki anlamında kullanılıyor. They stopped to, onlar durdular. To have their picnic, pikniklerini yapmak için durdular.
They laughed and talked, sharing stories and jokes. They laughed, onlar güldüler, and talked ve konuştular. Sharing stories yani hikayeler ve şakalar paylaşarak onlar konuştular ve güldüler. Everyone was enjoying spending time together as a family. Everyone, herkes, was enjoying. Burada everyone çoğulmuş gibi görünse de tekil gibi davranıyoruz. O nedenle was kullanıldı. Everyone was enjoying. Herkes tadını çıkarıyordu. Neyin? Spending time together, birlikte zaman geçirmenin, as a family, aile gibi bir aile olarak birlikte zaman geçirmenin tadını hep birlikte herkes çıkarıyordu diyor. Evet arkadaşlar, burada da açıklama olarak okumamızı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi önce bir defa açıklaması olarak okuyarak kendi tecrübelerimizi parçadan ne kadar anladığımızı gördük. Sonra bu parçadan anlayıp anladıklarımızın doğru olup olmadığını teyit etmek için ben sizlere açıklama olarak anlattım ve burada birçok yeni gramer konusunu gördük. Hem parçanın doğrusunu gördük, hem birçok gramer konusu öğrendik, hem yeni kelimeler öğrendik ve bir parçanın tamamını anlam olarak hakim olduk. Şimdi bu anlamış olduklarımızı, öğrenmiş olduklarımızı daha iyi pekiştirmek ve daha kalıcı olmalarını sağlamak için bir kere daha açıklaması olarak okuyoruz ve çalışmamızı sonlandırıyoruz. Hadi başlayalım. Rowing in the lake. The family loved to spend their weekends outdoors, enjoying nature and each other's company. One weekend, they decided to go on a family activity of rowing a boat in a nearby lake. They packed a picnic basket and drove to the lake. After they arrived, they rented a rowboat. The lake was calm and peaceful, with crystal clear water reflecting the surrounding trees and the blue sky. The family rowed along the shore, spotting ducks and geese swimming nearby. They even saw a family of swans. After a while, they reached a quiet cove where they stopped to have their picnic. They laughed and talked, sharing stories and jokes. Everyone was enjoying spending time together as a family. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı üç defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik.
Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak e, yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı üç defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. iki üç tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.